Merhaba arkadaşlar, bugün size bu güzel motifimizin yapım aşamalarını anlatacağım. Bardak altlığı da yapabilirsiniz, bebek battaniyeleri de yapabilirsiniz bu modelle. Öncelikle orta kısmından başlıyorum. Daha sonra arttırarak üst kısımlara kadar çıkıp en son çiçek kısımlarını yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tığımda 2,5 no tığ kullanıyorum ve patik ipleri kullanıyorum ben. Patik ipi kalınlığında ipler kullanırsanız ya da daha ince ipliklerle de yapabilirsiniz. Öncelikle şu şekilde bir sihirli halka oluşturuyorum. Ben genelde çekimlerimi yakın çekim yapıyorum ki daha net görülsün. Bu şekilde sihirli halkamı sabitliyorum. 12 adet ikili trabzanlar yapacağım şimdi. 2 de çıkardım, trabzanlar yapıyorum. 2, 3, şu ipimizi şöyle kaçırmayalım. <clears throat> 4, 5, 6, 7, 8, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 adet trabzanımı <clears throat> yaptım. İpimi bu şekilde çekiyorum. Daha sonra ilk yaptığım trabzanın tepe kısmını ipimi kaydırma yöntemiyle sabitliyorum.
<coughs> Orta kısmımız bu şekilde. 1, 2 zincirle yukarıya çıkıyorum. Şimdi her trabzana ikişer tane batacağım. Buraya bir tane daha batıyorum. 2. Sonraki gelene bir tane. Şimdi 28 adet trabzanım olacak. Her trabzana ikişer tane batıyorum bakın. Tığımın başını doluyorum yine. Her trabzanımızın baş kısmını iki kere batıyorum. Sayımız da 28 adet olacak trabzan sayımız. Evet. Şöyle. <clears throat> Videolarıma bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için çok önemli. Instagram hesabımda minika_hobi Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Evet. Sona doğru geliyoruz orta kısmın. Dediğim gibi daha ince iplikler de kullanabilirsiniz. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 2. Evet, bu şekilde.
Sonuna kadar bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yine ilk başladığımız zincirin tepesine ipimizi sabitliyoruz bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi farklı bir renge geçeceğiz. Yine ben beyazla çalışacağım. <coughs> Yine beyazla çalışacağım. Şöyle ipimi herhangi bir yere sabitliyorum ya da şuradan yine başlayalım. Buradan başlayalım. Tekrar bitirdiğimiz kısma sabitleyelim. Bu şekilde ipimi sabitledim. Şöyle geriye doğru alalım. 2 zincir çektim. Şimdi bu sıramda bir ikili bir tek trabzan yapacağız. Şimdi hemen buraya ilk başına ikili bir trabzan yaptım. Bakın aynı yere battım. Tığımın başına doluyorum. Hemen gelen sıraya bir trabzan, tığımın başına doluyorum. Hemen gelen sıraya 2 adet trabzan yapıyorum. Bir çift bir tek şeklinde. Şimdi tek trabzan, sonrakinde çift trabzan. 1 ve 2. Mümkün olduğunca yakın çekim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görebilirsiniz. Bakın bir çift bir tek, bir çift bir tek, bir çift. Şimdi yine tek trabzan yapacağız. Şimdi çift. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geleceğiz. Şimdi yine çift. Arkadaşlar yeni başlayanlar için de yaptığım için o yüzden biraz ilerletmek istiyorum. Eğer anladığınız yerler olursa videoyu ileri ya da geri alabilirsiniz.
Tek yapıyorum çiftten sonra. Şimdi yine çift. Aynı yere batıyorum. Bizler bu sene <laughs> hepimiz ailece düzelemediğimiz bir öksürük hastalığına yakalandık. Sizlerde de var mı bilmiyorum. O yüzden öksürük sesleri duyarsanız kusura bakmayın. Maalesef geçiremiyoruz hiçbir hastalığı, koronada olduk. Yani üstüne insanın yapışıyor ve kalıyor. Maalesef. <clears throat> Şimdi tek yapmışız. Şimdi çift yapacağız. Şimdi tek. Şimdi çift. Evet, sonuna kadar şimdi şu kısmı da tamamlayalım. Burayı anlamışsınızdır umarım. Şimdi çift batmışız, tek şeklinde sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Şimdi sonunda yine çift yapıyorum. Çiftle başlamıştık. Tekle bitireceğiz arkadaşlar. Son yuvaya tek bir trabzan yapıyorum. Çiftle çünkü başlamıştık. Bakın ilki. Şimdi bunun tepesine ipimi sabitliyorum. 1 2 zincir çektim. Şimdi 2 zincir çektikten sonra iki tek şey iki çift, bir çift, iki tek olacak. Evet. Şimdi aynı yere yeniden batıyorum. Bir ikili trabzan yaptım. İki tane tek yapacağım şimdi. Bir, sonraki gelene yine bir. Bir tek, iki çift şeklinde. Doğru yapıyorumdur umarım. Tekrar bir bakayım. Evet. Şimdi yine ikili bir trabzan aynı yere, bir tane çift, iki tane tek.
Bir tane çift, iki tane tek, bir tane tek, pardon. Sizler benim ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Bu şekilde bu kısmı da yapacağız arkadaşlar. Şimdi iki tane tek yapıyoruz. Bir tane çift, aynı yere yine iki tane tek. Bu sıramda 56 tane trabzanım olacak arkadaşlar. Toplamda. <clears throat> Şu anlık videolarım az izleniyor. Umarım bir gün benim de videolarım böyle çok izlendiği zaman burada güzel insanlarla yorumlarda buluşurum diye ümit ediyorum. Ben hobi olarak yapıyorum arkadaşlar bu işi. Dedim ki niye ben de video çekmeyeyim. Evet, bu şekilde. Şöyle. Dediğim gibi eğer videonun anladığınız yerlerin olursa ben yeni başlayanlar için de beraber yapmak amacıyla aslında biraz uzun tutuyorum videolarımı. Eğer anladığınız yerleri bilenler ileri sarabilir arkadaşlar. Çünkü örgü öğrenmeyi öğrenmek isteyen bir sürü arkadaşımız var. Onlara da yardımcı olmak istiyorum bir taraftan. İki tane ikili trabzan aynı yere. Birer tane tek, ikili trabzan şimdi aynı yere.
Bakın orta kısmımız oluşmaya başladı. Bu şekilde şu son kısma kadar gelelim. Daha sonra çiçek kısmına geçeceğiz. Evet, şimdi ikili trabzanla başlamıştık. O yüzden iki tane tek yaptım. Tığımın başını dolamıyorum. Hemen yaptığım zincirin tepe noktasına ipimi bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada yine ipimi kopartıyorum. Kesiyorum, kopartıyorum. Evet. Daha sonra bu ipliklerinizi saklayabilirsiniz. Şimdi sarı ile yapmıştık çiçeklerimizde. Yine farklı renklerde uygulayabilirsiniz. Yani stabil aynı renkte kalmak şart değil arkadaşlar. Farklı renklerde uygulayabilirsiniz çiçek kısmına da. Şimdi herhangi bir yere şöyle şuradan herhangi bir yerden ipimi şu şekilde önce bir düğüm atalım. Sabitleyelim. Bu şekilde sabitledim ipimi. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime şöyle batıyorum. İkili de batabilirsiniz, tek de batabilirsiniz. Bakın. 1, 2 de çıkarıyorum. Tekrar tığımın başına doluyorum. 2, 3 tane trabzanım oldu. 1, 2 zincir çektim. Yine aynı boşluğa bu şekilde kaydırma yöntemiyle ipimi sabitliyorum. 2 zincir tığımın başına doluyorum. Şu an çiçek kısmını yapıyoruz. 2 de çıkartıyorum. Bakın yine 3 tane zincirimle 1, 2 zincir, tekrar dibine batıyorum. 1, 2 zincir, şöyle Şöyle. Tekrar aynı dibe batıyorum. 2 de çıkardım. 2 adet trabzan yapıyorum. 2 dibine batıyorum. 3 tane yaprağım oldu. Bundan 5 tane yapacağız. 1 2 <clears throat> Bir tane daha yapıyoruz. 1 2 zincir. Aynı yuvaya ipimi sabitledim. Bu şekilde. Bir tane daha 2 zincir çekiyorum. <clears throat> 1 ve 2. Yine 2'de çıkardım bir trabzan, bir tane daha yapıyorum. 1 2 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum ve ilmek kaydırmayla çektim. 1 2 3 zincir. Şimdi çiçeğimizi sabitleyeceğiz. Sabitleme işlemine de gelince 1 2 3 4. zincirimi yuvama ilmek kaydırma yöntemiyle ipimi sabitledim. Bakın böyle. Yine 8 tane zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tığımın başına doluyorum. Artık bu şekilde çiçeklerimizi yapmaya devam ediyoruz. 2 3 4. Videoyu geri sararak ben bir çiçek yarısını göstereceğim. Artık bundan sonra aynı ilerleyecek. Evet. 2 1 2 zincir. Hemen buraya sabitledim. 2 zincir, yine aynı yuvaya tığımın başını doluyorum. Aynı yuvaya 2 de çıkardım trabzanlar. 2 zincir, aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Aynı yuvaya 2. Artık dediğim gibi videoyu geri sararak yapım aşamalarını çiçeğimizin de görebilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 1, 2 zincir dibine battım. Kaydırma yöntemiyle topladım. 1, 2 zincir, 1, 2, 3, 4. yuvama ipimi sabitledim. 8 zincir, 2, 3, 4, 5, 7 ve 8. Evet. <clears throat> Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.